Ve borçtan sana sığınırım. Bir defasında Hazreti Ayşe validemiz öyle dua edince Efendimiz'e dedi ki, sordu ki ey Allah'ın Resulü, borçtan Allah'a sığındığınız kadar hiçbir şeyden Allah'a sığındığınızı görmedim. Bunun sebebi nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdiler. Kişi borçlandığı zaman geçmişinden söz eder. Der ki, dolayı borçlu olmaktan, borçlu kalmaktan, borçlu yaşamaktan Allah'a sığınırım buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte o borca, aşırı borca götüren şeyleri davranmamız gerektiğini de bize bilin.
Duvar mı ördünüz?
Beton çektirdim oraya şimdi oraya
İyi etmişsiniz ya.
Hangi duvar?
O demirler vardı ya orada.
orta yer var ya.
He.
Ortayı kapat.
Tüm kapattı.
Evet, tüm
Vallahi ne güzel etmişsin abi.
Oldu rampa.
Hava şahidiymiş.
Düşen.
Vallahi zor olmuş.
Keşke kapalıyken.
Bundan 4 sene önce yine böyle bir kuş bulmuştuk. O bu kadar yarası yoktu. Tedavisini falan kendimiz yaptık. Doğaya bıraktık ama bu kanat ucundan bayağı bir yara almış. Bu yüzden Sivas Milli Parkları aradık, doğa korumayı. Gelecekler inşallah tedavisini yapacaklar.
Elimizdeki bir ebabil kuşu yaralanmıştı, uçamıyordu. Kliniğimize geldi, müdahalelerimizde bulunduk. Yarayı temizledik. Kanadı gördüğünüz gibi kanadının bir tanesi kırık. Diğer kanadımız sağlam. Ama bu kanadımız gördüğünüz gibi kırık. Yarayı temizledik, müdahalede bulunduk. Milli Park'a da bilgi verdik, hayvan korumaya. Onlar gelip bizden teslim alacaklar. İnşallah bakım ve beslemesi tamamlandıktan sonra, sağlığına kavuştuktan sonra yetkililer gerekli doğaya kazandırmayı sağlayacaklardır.
Kardeşim Mehmet var. Vallahi balık işi yapıyor büyük baş.
Sarıya.
He.
Baba yiğit.
He.
Sivas Doğa Koruma Milli Parkları ekibi olarak 112 üzerinden gelen yaralı ebabil kuşumuzu şu an teslim aldık ihbar üzerine ve rehabilitasyon ve bakımı için, tedavisi için veterinere götürüyoruz.
Nasıl alabilirsen al ama elini çeker, kanatlarına dikkat edelim. Onun yırtar hayvanı. Şöyle bir resim alsanız.
Şöyle beraber bir resim alalım.
Şöyle kutuyu şey yaparsanız. Ben de alayım.